Hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Selman-ı Farisi Camii'nin önündeyiz efendim. Evet. Selman-ı Farisi Camii Ataşehir'de efendim. Ve bugün lokma ayrımızı burada yapacağız efendim. Evet, S S firmasının sahibi hayırsever bir beyefendi. Bugün lokma ayrında bulunacak efendim. Tüm cemaate tabii ki. Evet, musalla taşın önünde. Evet. Her nefis ölümü tadacaktır. Evet, bugünkü lokma ayrımı hayrımız efendim. S S firması bizi vesile kıldı efendim. İnşallah Cuma cemaatine namaz çıkışında dualarıyla birlikte tüm cemaati bekliyoruz efendim. Evet. Bugünkü lokma hayratı bu güzel camimizde yapacağız. Sümbül Sokak'ta efendim. Lokma hayrımız L E D yazıda geçiyor efendim. Filistin'de şehit olan tüm kardeşlerimizin için lokma hayrında ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Evet, o gün kaç gündür tüm inanan tüm insanları, insan olan tüm insanları müthiş üzüntüye sevk eden zalimlerin mezalimini tüm dünya canlı yayınlarda seyrediyor efendim. Evet, Filistin'de kardeşlerimiz, yaşlılar, çocuklar, kadınlar hepsi vatanları için, vatanları için katlediyorlar. Evet. Bütün dünyada seyrediyor. Evet, ölen tüm kardeşlerimiz için bugün lokma ayrında bulunacağız efendim. Evet. Tüm insanları cuma namazından sonra Filistin'de şehit olan tüm kardeşlerimiz için ruhlarına Fatiha diyoruz. Dualarına birlikte tüm insanları şehitlerimiz için lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet.
Ataşehir'deyiz efendim. Evet. Çok hareketli bir sokak. İsmi Sümbül Sokak diyor ama aslında çok hareketli bir cadde. Şöyle Selman-ı Farisi Camii'nin önü efendim. Evet. Muhteşem bir de girişi var efendim. Evet, çok üzülüyoruz efendim. Hepimiz üzülüyoruz. İnsan olup da üzülmemek elde değil efendim. Evet, Filistin'deki şehitlerimiz için lokma hayrında bulunacağız efendim. S S firması hayırsever beyefendi beni vesile kıldı. Ekibimle Cuma'da çıkan, gelen, geçen tüm insanlara dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, Cuma'dan sonra herkesi bekliyoruz efendim. Evet. L E D yazıyı bir kez daha okutalım efendim. Filistin'de şehit olan tüm kardeşlerimiz için lokma hayratı, ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Hayratta buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın efendim.